Arkadaşlar merhaba, samimi ve tarafsız yorumlarımla inceleme yaptığım YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizin karşınıza bilgisayarlarımız hakkında bilgilendirici bir video ile geldim. Videonun başlığından anlaşılacağı üzere bilgisayarlarımızı kapattığımızda aslında tamamen kapatmıyoruz. Neden? Çünkü birçok marka bilgisayarların artık daha hızlı açılabilmesi için hızlı başlatma özelliği getirdi. Bu da bilgisayarımızın güç düğmesine bastığımızda ya da örnek veriyorum bilgisayarımızı kapat dediğimizde tamamen kapatmıyor. Bu da zamanla bilgisayarımızın içerisindeki donanımların zamanla ömrünü kısaltıyor. Ya da örnek veriyorum bir laptop kullanıcıysanız benim gibi laptopunuzun bataryasının ömrü kısaldığını göreceksiniz. Çok aktif oyun oynamıyorum, işte laptopumu çok fazla kullanmıyorum ama bataryasının ömrü kısaldı diye şikayetler geliyor. Bunun sebebi bilgisayarı kapattığımızda aslında tamamen kapanmamış olması. Bu özellik yeni nesil televizyonlarda da var. Bugün bilgisayarımızdan bu özelliği nasıl kapatabiliyoruz bunu göstereceğim. Kimi kullanıcı bu özelliği seviyor çünkü bilgisayar hemen açılıyor. Ama kimi kullanıcı, benim gibi düşünen kullanıcı, bilgisayarın ömrünü uzatmak isteyenler bu özelliği kapatıyor. Şimdi hemen gelin ayarlarımızdan bunu nasıl kapatabiliyoruz size bunları göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi laptopumuzun başına geldik. Yapmanız gereken ilk önceki adım denetim masasını açmak. Eğer masa üstünde kısa yolunuz yoksa burada arama kısmına denetim yazdığınızda zaten geliyor arkadaşlar. Bilgisayarımızın ne kadar açık kaldığını öğrenmek için de şu alt taraftaki bara gelip görev yöneticisini aktif ediyoruz. Şöyle hemen sizin için büyütüyorum. Burada performans var. Performansta şurada alt kısımda arkadaşlar ne kadar süre açık kaldığı yazıyor. Ben bu videoyu çekmeden önce test amaçlı yapmıştım. Benim burada ekranda da görüyorsunuz 8 günlük açık kalma süresi yazıyordu. Halbuki ben normalde bilgisayarı kapat diyorum. Şimdi denetim masasına geldik. Buradan arkadaşlar güç seçeneklerine geliyoruz. Güç seçeneklerine tıklayıp bu menüde standart işte cihazınızın güç performans ayarlarını yapıyoruz. Güç düğmelerinde yapılacak seçeneklerine tıklıyoruz. Burada bakın böyle bir pencere açılıyor. Burada hızlı başlatmayı aç. Bu büyük ihtimalle eğer ayarları değiştirmediyseniz sizde açık şekilde olacak. Bunu kapattığınızda bilgisayarınız tamamen kapanacak. Ben mesela bunu açtığımda benim bilgisayarım örnek veririm yaklaşık bir 10 saniyede açılıyorken bunu kapattıktan sonra süre 30 saniyeye çıktı. Süre biraz uzadı fakat bilgisayarımın ömrü de uzadı arkadaşlar. Bu kadar basit bir yöntemle bilgisayarınızın ömrünü uzatabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz bu basit bir ayarla bilgisayarlarımızın donanımlarının ömrünü uzatabiliyoruz. Laptop kullanıyorsanız laptopunuzun batarya süresini ve yine içerisinde bulunan donanım parçalarının ömrünü uzatabiliyorsunuz. Umarım bu video bilgisayar kullanıcıysanız işinize yaramıştır arkadaşlar. Bu tarz açıklayıcı ve bilgilendirici kısa videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda bana bildirin. Instagram hesabından takip edin arkadaşlar. Bu tarz içeriklerinde kısa videolarını oradan paylaşıyorum. Ve bertankilic.web adresinden de daha detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Ve tabii ki de YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka video incelemelerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.